Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çektiğim videonun derlerimi çekiyorum.
Evet.
Ama çok iyi olmuşum ben.
Çok iyi, çok iyi. Öğrenmişsin en azından.
Vallahi iyi olmuşum. Birazcık sana iş yarattım sanki. Ama benim ayım lazım.
Ama biraz seni geliştirmemiz lazım.
Evet. Türk var mı? <laughs> Türk arıyoruz. Baba.
Aşağı inelim mi? Aşağıda var mıymış?
Baba bir kez ben birinin yanına gitmiştim masumca.
Kutu bakalım. Aha. Dal dal dal. Al onu kızım.
Sonra beni öldürdü. Ama ben masumdum. Ya bu ne yapıyor?
Dal onu da al. O oynamıyor herhalde.
<laughs> Oynamamış. Sıkılmış.
Şunu da al.
Ölmek istiyor. Baba.
Al git.
Ayımı çağırayım mı?
Yok, şu an çağırma kızım.
Ayı özelliğim var.
Aha, aşağıdalar. Dikkat et. Gelecekler. Gördün mü?
Evet.
Ha bak oradalar. Ha, öldürdüler onu.
Hadi bakalım. Alayım mı?
Aha orada dal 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 kızım. Şey saklanıyorlar. Dal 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 onları.
Baba.
Ne oldu? Birinci olduk.
Öldü. He.
Çok basit oldu bu.
Evet.
Anlamadım ki. Bizi yenen hiç çıkmadı, fark ettin mi?
Gel ayıcık. <laughs> Aynen. Gel ayıcık. Ben karakter değiştireyim mi? Bu dursun ya.
Dur bunu da yapalım.
Bir dakika.
Ondan sonra karakterini değiştirmekten ziyade biraz geliştir.
Geliş.
O şeyleri nasıl topluyoruz?
Neyleri?
Geliştirmek için özellikler var ya, onu diyorum.
Onu bize söylüyor zaten. Şunu geliştirebilirsin diye. Şunu geliştirebilirsin. Şöyle yapabilirsin diye. Ya da yeni bir şey gelince biri var. Biri var.
Gördüm gördüm. Dalayım da öldüreyim şunu ya.
Benden bir tane daha var.
Dal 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 öldür al.
Thank you.
Kaç kaç oradan, kaç kaç kaç.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Sakın buna dalma. Heh.
Ona dalmak istemiyorum.
Dur dur dalarız, gel. Gelsin. Gelsin.
Sek.
Dal şimdi kızım. Altı, El Primo'ya dal. El Primo'ya dal.
Daldım ama öldüm.
Beni de öldürdü. El Primo ikimiz. Ha, arkasından bir tane daha yeni doğdu. Game over.
Baba.
Şimdi çıkış yap.
Baba, sana ne oldu?
İlk defa öldük.
Sana ne oldu?
Üzüldü.
Aa, baba, bak. Sen.
Game over.
<laughs> Senin dibe bak, dibe dibe.
Hangisiydi benimki? Şu. Ama benim altın nasıl topluyoruz ya? Ne diyor? Savaşa yükseltmek için kullanılır. Kupaya da altın kazanabilsin diyor.
Keşke bende de olsa. Ama ben onu seçmedim.
Aha, ücretsiz bir şey verdi.
Hadi. Al.
Yok. Almıyorum, almıyorum. Geç. Nasıl çıkıyoruz?
Orada. Da.
Bunlar ne?
Onu kullan.
Bunlar ne?
Bilmem. Eşya. Emzi mi?
Geliştirebiliyor musun? Var mı altını?
Hayır. Maalesef yok.
Tamam.
Baba hangisini kullanayım ben?
Ben bunu seçiyorum. Bilmiyorum.
Ya.
Ben bunu çok sevdim.
Şey seçeyim mi Max'ı? Ben Max'ı seviyorum. Baba şu Max'a bak. Baba Max'ın tipine bak. Bu nasıl Max? <laughs> Bu da Max'ın kostümü işte. Baba ben sana böyle...
Bir şey daha verecek bana herhalde.
Ya bana, bana da veriyor. Bu verdi.
O bana vermiyor. Ücretsiz kullanıyor.
Aa bana artık vermiyor.
Görev ne varmış bakın. He, görevleri yaptıkça yapıyor kızım.
Ben sana ne vereyim? Ben sana bak. Bak bir şey diyeceğim. Bir oyun daha.
Tamam, hazırım o zaman.
Tamam. Senin galiba alabileceğin bir şey daha vardı ama onu alırsın artık. Yeniriz, kaybeder miyiz, ne olur? <laughs> Bilmiyoruz.
Bir kez yenildik ilk defa. Değil mi?
Aynen.
O da araya sıkıştırdılar bizi ya.
Aynen. Belki de birbirlerini tanıyorlardır.
Olabilir.
Ondan plan kurmuşlardır.
Aha. Dalalım mı ona?
Bilmem.
Dalalım hadi.
<laughs> Benim babamın dibe bak.
Tamam.
Çok komik gözüküyorsun ama güçlüsün. Şuna, şunu.
Aha, geliyorlar kızım.
Dur ben bir. Baba, El Primo atlayabiliyor.
Geliyor geliyor. El Primo gel. Biliyorum.
Öl.
O da öldü. Gel geri gel.
Özel gücüm var. Ama kullanmayacağım.
Sağda iki tane kişi var bence de şuralarda. Tamam gel gel gel, girme girme.
Olabilir.
Şu anlık girme.
Girmeyeceğim.
Aha. Kızım geri gel geri gel. El Primo'ya sıkıştıracağız gel.
Baba! Öldüm. Şu öldürdü. Evet o öldürdü. Eliz öldürdü beni. Sen bazı karakterlerin ismini bilmiyorsun ama.
Ama çok çok güçlü basan 13.000 küsurat ya.
Vallahi. Vallahi da öyle ama.
Neyse.
Dur çıktım.
Niye çıktın? Neyse ben de çıktım hadi.
Kupa verdi. Savaşçılarda bir şey var diyor. Ama hiçbir şey yok. Mükemmel.
Şunları alıyor mu? Dur bakalım. Savaşçılarda bir şey var diyor.
Ama yok.
Mükemmel.
Al al, niye yok?
<laughs>
Şurada yok mu?
Yok yok.
Hedefleri aldın mı hepsini? Dur ben de alayım bunları.
Baba göreve bak.
Hı.
Ben de çok... Baba yok artık. 5 tane şey var.
Şu görevleri ha, alsana onları.
Sende daha çok vardı da ben onları aldım.
Bakın bu ne?
Süper anne.
13 bilet kaldı. Bu ne? Oynayalım mı?
Hayır.
Geri gel. Şu.
Ne oluyor? Baba bak, karakterlerin hepsini geliştir.